Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltı tarifi önerisiyle geldim. Kaseme üç tane yumurta kırıyorum. Üzerine de birazcık tuz ekliyorum. Daha sonrasında çırpıcı yardımıyla da bir dakika yumurtamı çırpıyorum. Yumurtanın çırpma işlemi bittikten sonra fırın tepsime ben yağlı kağıdımı sermiştim. üç dilim de ekmek kullanıyorum. Sizler kişi sayınıza göre artırarak yapabilirsiniz. Ekmek olarak ben diyet ekmeği kullandım. Sizler istediğiniz ekmeği kullanabilirsiniz. Yumurtaya batırıyorum. Daha sonrasında da tepsime alıyorum. Yumurtaya batırdıktan sonra kalan yumurtanın içerisine bir tutam maydanoz doğruyorum. elli gram da beyaz peynir doğrayalım. Sizler kişi sayınıza göre malzemeyi artırarak yapabilirsiniz. Beyaz peyniri doğradıktan sonra yirmi gram kadar da ben mozzarella peynir kullandım. Onu da doğrayarak ekliyorum. Biz burada mozzarella olarak söylesek de Türk peyniri olarak düşünüldüğü zaman birazcık hellim peynirine benziyor. Yani künefede kullanılan peynire benziyor. Hem eriyor hem de tuzsuz. Son olarak üzerine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdiriyorum. Daha sonrasında da iyice karıştırdıktan sonra yumurtaya batırmış olduğumuz ekmeklerimize eşit bir şekilde de pay edelim.
Önceden ısıtılmış iki yüz derece alt üst ayar fırınımıza verelim. Daha sonrasında da hem yumurta pişene kadar hem de peynirler hafif rengini değiştirene kadar, ekmeğimiz kızarana kadar da fırında tutalım. Fırında kalma süresi tamamıyla sizin damak tadınıza bağlı. Böyle peyniri daha kızarmış seviyorsanız fazla fazla da tutabilirsiniz. Fırından çıkardıktan sonra çayınız da hazırsa hiç soğutmadan afiyetle yiyebilirsiniz. Gerçekten muhteşem bir lezzet oluyor. Kesinlikle de tavsiye ederim. Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.